Arces dtm kanalından herkese merhaba. Bugün Arçelik 6155 gri bulaşık makinesi modelinin detaylı incelemesini gerçekleştireceğiz. İncelemeye geçmeden önce bu model hakkında detaylı bilgi almak için açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak 14 kişilik kapasitesiyle daha fazla sunum yapmaya yardımcı olmaktadır. 14 kişilik kapasitesinin yanında 11,5 litre su tüketimiyle de daha tasarruflu ve hızlı bir şekilde de yıkama sağlamaktadır. Modelin en önemli özelliklerinden hijyenmax teknolojisi bulaşıklara derinlemesine nüfuz ederek ekstra sıcak durulama ile daha hijyenik bir kullanım sunmaktadır. Modelde bardak koruma sistemi ile de sağlam yıkama yaparken yarım yük yıkama özelliğiyle de makine kendi su tüketimini büyük oranda azaltmaktadır. Yüksekliği ayarlanabilir üst sepet ile daha geniş alan sağlayabilirken otomatik kapı açma özelliğiyle de daha pratik bir kullanım sağlamaktadır. Son olarak 3 yıl garanti süresine sahip olan bu model 47 desibel ses seviyesi, çocuk kilidi ve ekstra kurutma özellikleriyle bu model daha tercih edilebilir olmaktadır. Daha fazla bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız.